<laughs> Bütün malzemelerim hazır. Şimdi balık tutabilirim. Büyük olta, küçük olta ve file. Hop. Hadi rastgele. Hop. Hop. Nasıl yani? Bu gölde hiç balık yok mu? En iyisi ben bu renkli top gölüne girip bir bakayım. Hop. Yüz, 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 yüz. Yüz, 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 yüz. Yüz, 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 yüz. Ay, ay, hop. Burada bir şey var. <laughs> Hop. Ha? Bir yumurta mı? Acaba balık yumurtası mı? En iyisi ben bunu hop Ayşe'ye bir götüreyim. Gel bakalım. Hop <laughs> yakaladım. Oy.
Hmm. Buranzayı da toparladım. Kenara iteyim.
Ayşe, Ayşe bak ne buldum.
Aa, Nilo'nun sesi mi o? Buradayım, gel Niloya.
<laughs> Şuna bak, şuna bak. Renkli top gölünde ne buldum?
Hah, bakayım. Ne buldun? E, bu bir yumurta.
Bence bu bir sürpriz yumurta. Ee, hadi açalım bakalım mı içine?
Niloya, bu bir sürpriz yumurta değil. Bu gerçek bir yumurta ve çatlamak üzere. Bu yumurta bir kuş yuvasından düşmüş olabilir.
O zaman bu yumurtadan bir kuş çıkacak. Hadi ona yuva yapalım.
Onu sıcak tutmamız lazım. Zaten çatlamak üzere. Yatağa hemen onun için bir yuva yapalım. Evet. Evet. Ayşe, bu bir kuş değil. Niloya, bu bir dinozor. Evcil bir hayvan değil. Büyüdüğünde çok büyük olacak, kocaman. Bunu hemen yetkililere teslim etmeliyiz.
Haklısın. Hadi gidelim.
Gel bakalım bebek dinozor. Hop, ait olduğun yere gidiyorsun. Görüşürüz.